Hiç düşündünüz mü? Yani şu an konuşmamızı, bir şeyi düşünmeyi, hareket etmeyi, hatta en sevdiğiniz çocukluk anınızı hatırlamayı sağlayan şey ne?
Tüm bunların arkasında aslında vücudumuzun kendi kişisel bir internet ağı var.
İşte bugün o inanılmaz ağın temel yapı taşına, nöronlara, yani sinir hücrelerine yakından bakacağız.
Elimizdeki kaynaklar, konuyu en temelden anlatan biyoloji metinleri. Amacımız da bu metinlerden en can alıcı bilgileri sizin için damıtmak.
Kesinlikle. Yani bu sadece bir biyoloji dersi olmayacak.
Hayır hayır, bu hücrelerin yapısını nasıl bu kadar akıl almaz bir hızda iletişim kurduğunu anladığımızda aslında kendimiz hakkında, bilincimiz hakkında da çok temel bir şeyi anlamaya başlıyoruz.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman hadi o temel tuğlalardan birini elimize alıp yakından bakalım.
Kaynaklarda bir nöronun temel olarak üç ana bölümden oluştuğu yazıyor. Hücre gövdesi, dendritler ve akson. Gözümde canlandırmaya çalışıyorum da nasıl bir şey canlanıyor?
Sanki merkezde bir çekirdek var ve ondan her yöne doğru böyle dallanıp budaklanan kollar çıkıyor. Bir ağacın kökü gibi. Doğru mu hayal ediyorum?
Çok doğru bir hayal. O merkezdeki, genellikle yıldız şeklinde olan kısım hücre gövdesi.
Kontrol merkezi yani.
Aynen, nöronun genel merkezi, kontrol kulesi. İçinde çekirdek, enerji santralleri olan mitokondriler gibi tüm temel organeller var.
Hücreyi hayatta tutan her şey orada. Evet. Hatta kaynaklarda geçen özel bir yapı var. Nissl cisimcikleri. Bunlar aslında yoğun bir şekilde protein üreten fabrikalar. Bir nöronda bunların çok olması, o hücrenin ne kadar meşgul, ne kadar aktif olduğunun kanıtıdır. Sürekli çalışıyor demek. Peki, o merkezden çıkan, o ağaç kökleri gibi görünen ince, kısa dallar ne işe yarıyor? Dendritler sanırım.
Evet, dendritler nöronun antenleridir.
Antenler mi?
Aynen. Görevleri çevredeki diğer binlerce nörondan gelen sinyalleri sürekli dinlemek ve toplamak. Bir nöronun binlerce dendriti olabilir.
Binlerce mi? Bu inanılmaz bir rakam.
Evet, bu da demek oluyor ki bir nöron aynı anda binlerce farklı kaynaktan bilgi alabiliyor. Tıpkı kalabalık bir odadaki tüm fısıltıları aynı anda duymaya çalışmak gibi.
Beynimizdeki o meşhur karmaşanın, o bağlantı ağının temeli de o zaman. Tamam, sinyaller bu antenlerle toplandı, hücre gövdesinde işlendi. Peki sonra nöron bu bilgiyi nasıl dışarıya iletiyor?
İşte orada da üçüncü ana parçamız olan akson devreye giriyor.
Bu da veri kablosu o zaman.
Mükemmel bir benzetme. Eğer dendritler gelen sinyalleri toplayan antenlerse, akson da bu sinyali başka bir yere gönderen uzun menzilli veri kablosudur.
Genellikle her nöronda tek bir akson bulunur.
Görevi de sinyali alıp bir sonraki nörona ya da belki bir kasa falan iletmek.
Tam olarak öyle. Bir sonraki nörona, bir kas hücresine ya da bir salgı bezine.
Anladım. Ama burada bir düzen olmalı. Yani sinyal her yöne gidemez sanırım. Yoksa tam bir kaos olurdu. Bir trafik kuralı var mı bu yollarda?
Olmaz mı? Sinir sisteminin en temel ve en sarsılmaz kuralıdır bu. Bilgi akışı bir nöronda her zaman istisnasız bir şekilde dendritten aksona doğrudur.
Hep tek yönlü yani.
Hep. Sinyal antenlerle yani dendritle alınır, merkezde, gövdede işlenir ve veri kablosuyla yani aksonla ileriye doğru gönderilir. Asla tersi olmaz.
Tek yönlü otoyol. Bu benzetme harika. Ama bu otoyolda hız sınırı ne? Çünkü elimi sıcak bir şeye değdirdiğim anda daha ne olduğunu anlamadan çekiyorum. Tepki neredeyse anlık. Bu akıl almaz hızı neye borçluyuz?
İşte bu, nöronların en etkileyici özelliklerinden birine getiriyor bizi. Bu hızın sırrı aksonların etrafını saran özel bir yapıda gizli, miyelin kılıf.
Miyelin kılıf.
Aklınıza yalıtımlı bir elektrik kablosu getirin. İçeride bakır tel vardır, dışında da plastik bir kaplama. İşte akson o bakır telse, miyelin kılıf da o plastik kaplamadır.
Yani bu kılıf sinyalin yolda bir yerlere sızmasını, gücünü kaybetmesini mi engelliyor, yalıtım görevi mi görüyor?
Evet, birinci görevi tam olarak bu. Elektriksel izolasyon. Ama asıl mucizevi görevi bu değil.
Nedir peki?
Miyelin kılıfın varlığı sinyal iletim hızını yaklaşık on kat arttırıyor.
on kat mı?
Evet. Miyelinli bir nöronda sinyal saniyede yüz yirmi metreye kadar çıkabilirken, miyelinsiz bir nöronda bu hız saniyede belki bir iki metredir. O anlık reflekslerimizi tamamen bu yalıtkan kılıfa borçluyuz.
Aradaki fark inanılmaz. Peki bu kılıfı kim üretiyor? Nöronun kendi parçası mı bu?
Hayır ve bu da sistemin ne kadar işbirlikçi olduğunu gösteriyor. Nöronlar bu kılıfı kendileri yapmıyor. Yardımcı hücreler yani glia hücreleri onlar için yapıyor.
Anladım.
Eğer nöron beyin ve omurilik dışındaysa, yani çevresel sinir sistemindeyse, bu kılıfı Schwann hücreleri üretir. Eğer merkezi sinir sistemindeyse bu görevi oligodendrositler üstlenir.
Peki bu kılıf aksonu baştan sona kesintisiz bir sosis gibi mi kaplıyor, yoksa arada boşluklar, kesintiler var mı?
Ha, işte hızın asıl sırrı tam da o boşluklarda yatıyor. Miyelin kılıf kesintisiz değil. Akson boyunca belirli aralıklarla kesintiye uğruyor, minik boşluklar bırakıyor. Bu miyelinsiz, çıplak bölgelere Ranvier boğumu adını veriyoruz.
Ranvier boğumu.
Evet ve elektriksel uyartı yani sinyal tüm akson boyunca akmak yerine miyelinli kısımların üzerinden adeta atlayarak bir boğumdan diğerine sıçrıyor. Buna da atlamalı iletim diyoruz.
Bir saniye, yani sinyal tüm kablo boyunca akmıyor. Sadece boğumdan boğuma zıplıyor.
Aynen öyle.
Bu bir kısa yol gibi. Hem daha az mesafe kat ediyor hem de inanılmaz bir zaman kazanıyor olmalı.
Kesinlikle.
Enerji verimliliği açısından da bir devrim bu. Tüm otoyolu baştan sona gitmek yerine sadece belirli dinlenme tesislerine uğrayarak ilerleyen bir kamyon gibi düşünün.
Harika bir benzetme.
Ruf sağlanır hem de iletim hızı saniyede yüz metreyi aşan değerlere ulaşabilir.
Tamam. Tek bir nöronun anatomisini ve nasıl hızlandığını anladım sanırım. Ama vücudumuzda trilyonlarca nöron var. Eminim hepsi aynı işi yapmıyordur.
Tabii ki yapmıyor.
Bir şirketteki gibi farklı departmanlar olmalı. Kaynaklar da bunu doğruluyor, değil mi? Duyu, ara ve motor nöronlar diye bir ayrımdan bahsediyorlar. Evet, bu üçlü sinir sisteminin temel bilgi akışını yöneten yönetim kurulu gibidir. İlkiyle başlayalım, duyu nöronu. Bunlar bizim saha muhabirlerimizdir.
Saha muhabirleri.
Görevleri çevreden veya vücudun içinden bilgi toplamak. Parmağınızdaki ısıyı, gözünüzdeki ışığı, midenizdeki basıncı algılayıp bu bilgiyi merkezi sinir sistemine, yani beyne ve omuriliğe taşırlar. Bilgiyi merkeze getirirler. Anladım, muhabir bilgiyi merkeze getirdi. Sonra ne oluyor? Bu bilginin yorumlanması lazım. İşte burada takımın ikinci oyuncusu ara nöron devreye giriyor sanırım.
Aynen öyle. Ara nöronlar sinir sisteminin analistleri ve karar vericileridir. Neredeyse tamamı merkezi sinir sisteminde bulunur ve şimdi sana şaşırtıcı bir bilgi vereceğim.
Nedir o?
Vücudumuzdaki tüm nöronların yüzde doksan dokuzundan fazlası bu ara nöronlardır.
Yüzde doksan dokuz mu? Bu inanılmaz bir oran. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor, sinir sistemimiz bilgi toplamak veya emir vermek için değil, asıl olarak o bilgiyi düşünmek, işlemek ve yorumlamak için evrimleşmiş. Vay canına.
Biz aslında birer duyu motor makinesi değil, devasa birer analiz ve karar mekanizmasından ibaretiz. Ara nöronlar gelen bilgileri alır, hafızadaki diğer bilgilerle karşılaştırır, değerlendirir ve bir yanıt oluşturur.
Bu bakış açısını değiştiren bir bilgi gerçekten, biz birer düşünme makinesiyiz. Peki, karar verildi. Şimdi bu kararın uygulanması lazım. Bu da bizi üçüncü oyuncuya, yani motor nörona getiriyor.
Onlar da sistemin kuryeleri.
Emri ilgili yere götüren kuryeler.
Mükemmel bir tanım. Motor nöronlar, ara nöronlarda oluşan yanıtı, yani emri, tepkiyi gerçekleştirecek organlara taşır. Bu hedef organlara efektör organ diyoruz.
Kas ya da salgı bezi gibi.
Genellikle evet. Motor nöron, ara nörondan aldığı kası kas veya beze salgı yap emrini bu efektör organı iletir.
Bilgiyi merkezden dışarıya götürdükleri için onlara götürücü nöron da denir.
Bu üçlünün takım oyununu klasik bir örnekle, şu sıcak sobaya dokunma refleksiyle pekiştirelim mi? O saniyenin binde birinde neler oluyor? Elbette. Eliniz yanlışlıkla sıcak bir sobaya değdiği anda bu üçlü mükemmel bir senkronizasyonla çalışır. bir. Duyu nöronu. Parmağınızın derisindeki reseptörler yüksek ısıyı bir tehlike olarak algılar. Bu yanıyorum sinyalini ışık hızıyla omuriliğe fırlatır. Merkeze acil durum sinyali gidiyor.
Ara nöron. Omuriliğin içindeki ara nöron bu acil durum bilgisini alır, beyne danışacak vakit yoktur. Anında karar verir. Elini derhal çek.
Hayatta kalma içgüdüsü.
<laughs> Kesinlikle.
Ve üç. Motor nöron. Ara nöron bu elini çek emrini hemen bir motor nörona aktarır. Motor nöron da bu emri bir kurye gibi kolunuzdaki kaslara taşır. Kaslar anında kasılır ve elinizi sobadan çekersiniz. Bütün bunlar beynimiz acıyı tam olarak kaydedip ah yandım demeden çok daha önce oluyor.
Saliseler içinde.
İnanılmaz bir sistem. Peki bu kadar hassas bir sistemde bu kablolardan biri hasar görürse ne olur? Mesela kaynaklarda sadece duyu nöronunun hasar görmesinin lokal anesteziye benzediği söyleniyor. Dişçide olan şey bu mu?
Evet, tam olarak bu. Lokal anestezik, bölgedeki duyu nöronlarının merkeze ağrı var sinyali göndermesini engeller. His kaybı olur. Ama beyin hala çene kaslarına ağzını aç emri gönderebilir çünkü motor nöronlar çalışıyordur. His yok, hareket var.
Tersi de mümkün o zaman.
Mümkün. Sadece motor nöron hasar görürse bu da botoks etkisine benzetilebilir. Botoks, motor nöronların kaslara kırış emri vermesini bloke eder.
Cildinizde dokunmayı hissedersiniz ama kas tepki veremez.
His var, hareket yok.
Aynen öyle. Bu örnekler inanılmaz, yani sistemin farklı kablolarını keserek farklı sonuçlar alıyoruz. Ama ya kablonun kendisi değil de hücrenin tamamı, yani nöronun kendisi ölürse bu tamir edilebilir bir şey mi? Çünkü derimiz kesilince hemen iyileşiyor.
İşte bu soru bizi sinir sisteminin en trajik ve en savunmasız özelliğine getiriyor. Cevap maalesef hayır.
Hayır mı?
Hayır. Ergin yani olgunlaşmış sinir hücrelerinin sentrozomları olmadığı için bölünme yetenekleri yoktur. Deri hücrelerimiz gibi kendilerini kopyalayarak yenileyemezler.
Bir dakika, bu çok ciddi bir şey. Bu bir omurilik yaralanmasında veya bir felç durumunda Durumun neden genellikle kalıcı olduğunu mu açıklıyor?
Maalesef büyük ölçüde evet. Kaybolan her bir nöron, bir anının, bir becerinin, kişinin kendisinden bir parçanın silinmesi demek. Bu yüzden bu bölünmeme kuralı biyolojinin en acımasız gerçeklerinden biridir.
Kaybolan nöronların yerine yenilerini koymak vücut için neredeyse imkansız yani.
İmkansız. Tıp dünyasının kök hücre tedavileri gibi alanlarda bu kadar yoğun çalışmasının sebebi de bu çaresizlik. Nöronların bu özelliği onları vücudumuzdaki en değerli ve yeri doldurulamaz hücreler yapıyor. Vay canına! Bugün gerçekten de vücudumuzun hem en temel hem de en karmaşık parçasını konuştuk. Şöyle bir toparlayacak olursak, bir nöronun sinyal alan antenleri, dendritleri, beyni olan hücre gövdesini ve kablosu olan aksonu gördük. Miyelin kılıf sayesinde iletişimin nasıl inanılmaz hızlara ulaştığını, atlamalı iletişimi anladık.
Ve son olarak duyu, ara ve motor nöronlar olarak nasıl mükemmel bir takım oyunu sergilediklerini, hatta bu takımın yüzde doksan dokuzunun düşünme işine ayrıldığını öğrendik. Şu an bizi dinlerken bile vücudunuzdaki trilyonlarca hücrenin sizin için aralıksız çalıştığını bir düşünün.
Ve bu düşünceyle birlikte sizi de son bir soruyla baş başa bırakalım. Tüm bu konuştuklarımız temelde elektrik sinyalleri ve kimyasal mesajlardan ibaret. Peki en karmaşık düşüncelerinizin, en sevdiğiniz anılarınızın veya en derin duygularınızın aslında sadece bu özel hücrelerin belirli bir ateşlenme deseninden ibaret olduğunu bilmek kendinize bakış açınızı nasıl etkiliyor? Bilincin kendisi bu karmaşık alan yarattığı bir yankıdan ibaret olabilir mi?